Geldik. Mekanımız burası. Uyar Börek. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neleriniz var?
Tereyağlı açma simidimiz var, sandviçlerimiz var, meşhur pişilerimiz var. Peynirlisi, sucuklusu, sade, kreplerimiz var, dereotumuz var bu şekilde. Hepsi kendi ürünüm.
Vallahi hepsi de çok güzel duruyor.
Hepsini kendim yapıyorum.
Hepsi de
Katkısız üstelik.
elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Buyurun tadına bakın siz de.
Tamam, bakacağız evet. Ufak çaplı bir kahvaltı yapacağız. Bakalım tadına nasıl olmuş. Sıcak bir karşılamayla bizi ağırladılar. Hadi yiyelim. Çayımız da geldi. Ürünler burada yapılıyor.
Burada müşteri canı istediğini yiyor. Kişi can ne isterse burada onu yapıyoruz. Yani gönül rahatlığıyla herkes rahat bir şekilde gelip kahvaltısını burada yapabilir.
Taze çorbamız da var. Ne çorbası?
Bu bizim usulümüzce mercimek çorbası. Yazın kurutmuş olduğum domates ve biberden yapıyorum. Kemik suyu var içerisinde.
Oo.
Değişiklik isteyenlere de çorba servisi yapıyoruz.
Müşteriler de gelmeye başladı.